Nasıl oldu lan? Ben bir yerde daha iyi çekerim.
Görün siz de. Yarın diyecek ki ne var? Ben gör.
Al gelini de dedim gel bak neye gel. Al gelin ah bunların ne iş varmış bacım?
Nerede?
Bu demirleri koymuş çatının üstüne, hemen sacları tuta. Oradan kalkmış güzel buraya vur.
Ha, buralara bakın o şimdi yoksa
Bak camlar, duvarlar hep buralar el etmiş ki.
sonradan hep inkar edecek. O çatı buraya vuraydı zaten biz gitmiştik, hep yanmıştık.
Kaç gibi oldu ki?
Bir, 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 bir buçuk.
Bir buçuk, bir buçuk.
Gece bir, bir buçuk gibi oldu.
Ha?
Baksana.
Ben kalktım, e, şeydi, yarımıydı saat.
Allah ilahadı.
Hmm.
Aşağıki lamba. Ben kalktım e, şeye, dışarıya kalktım ki lambalar bir yanı bir şey, perdeden böyle bir acayip ışıklar oluyor. Dedim neyin nesi, hele bir bakın gök mü gürlür, şimşekler mi?
Ya.
Bir baktım ki karşı lamba, o apart şeyin, karşıdaki apartmanın lambası yanıp sönüyor, yanıp sönüyor, yanıp sönüyor.
Bu kimse?
Bizim bu gitmiş tamamen, buradaki lamba.
Hı hı.
Bu tamamen gitmiş. Baktım sağa sola bir şey yok gördüm. Dedim ki ama elektrik tellerinin üstünden ceryanlar böyle yürüyerek gitti.
He, şeydi kız.
Gördüm onu.
Kız bu kim?
Ceryanlar
Peki bu çatı ne zaman böyle oldu?
gece gece işte.
Gece gece ben bir
Ya, ya bir
Bir
buçuk oldu.
buçuk gibi.
buçukta gece.
Peki siz burada burada kalıyorsunuz.
Bizim cam. Evet, evet.
Evet.
Yani bu sadece buraya mı, cama mı çarptı bu malzemeler?
E tabii can.
He bunlar buralar bunu burayı gece yaptı.
Heh.
Baksana içeriye hep cam
İçerisi.
Bakın bakın.
parçaları hep içeri geldi.
Ta salona gece vakti. Eğer o çatı buraya burada yangın çıksaydı kaçacak yerin yok ki kaçarsan. Hep yanmıştık.
Yani elektrikten mi yangın?
Ya ne çatısı ne işi Allah ilah eder.
Çatıdan, çatıdan şu çatının sacları gelmiş.
Ne çatısı ne işi.
Ha şey olarak
Baksana bu
Ha bu
tabii.
demire.
demirler çatının üstünden gelmiş.
Bu da oradan mı gelmiş abi?
Evet, evet, evet.
Oradan ya bak el vurmuyoruz.
Ha, bu demir o çatıya ait o zaman.
Bak oradaki demire.
He.
Hep oraya.
Çatının üstüne koymuşlar
Aşağıdaki demir de oraya ait.
Yerdeki demirlere bak.
saçları.
İyi ki kapının
Kime ait orası hacı?
Oradan oradan.
Kime ait orası?
şeyde
He.
Osman Çolak çıkartamıyoruz ki telefonu gel haber verecek.
çalışıyordu. Köy hizmetlerinde çalışıyor demekli.
Evde kimse durmuyor mu? Evde kimse?
Var var altı.
Var, var, var.
Ha var. He.
Hacı konuklar
Bu demiri falan delmiş öyle mi?
Evet.
Kiracılar var da onlar demek duymadı öyle bir şey.
Cama gelse bu orada yatıyordu.
Evet, evet.
Bu cama gelse annem ya orada yatıyordu.
Sen sese mi uyandın hacım gece?
Yok yok biz çocukla.
Gece saat bir buçukta.
Ha senin haberin var mı bu şey? Ha var değil mi?
Evet evet. Çocuklar kalktı çocuklar.
Bu çocuk duydu.
Siz korktunuz mu?
Kalktık ortalık.
Tabii tabii ooo ödümüz yüreğimiz. E, ben sandım şey direk elektrik direği düştü.
Canım biz hep yanmıştık, evimizde yanmıştı.
Ben öyle sandım.
Bir de o çatı buraya vursa.
Açtık telefon ki direk düşmüş.
Kapatacak burayı, nereden kaçacaklar?
Yansa canım millet yıkıp seni <laughs> öldürecekti. Yan, yanmış.
Ya ne çatısı ne işi.
Seleş bu demire bak var ya oradan gelmiş ta buraya.
Bakan yok, eden yok çatı. Kalkmış bir kat daha yapacak.
Onlar öyle. Hele tut.
Nerenin demir o? O nere?
Kız koymuşlar o çatıların üstüne ki tutsun o çatıyı. Allah sana içeri işi olur mu?
yirmi beş yirmi beş bu yana çekildiği gitmiş bak. Tuğlalı yer var ya sol tarafta. Her gün uşak şöyle.
Bunun şeyi nerede? Isıtıcısı nerede?
Yerine.